Merhaba. Partiye hoş geldiniz. Küçük bir plan değişikliği. Evin etrafından dolanıp şuradaki pencereye ulaşın ve alt kata inin. Annemle babam evde. Bu yüzden bu sakin bir parti olacak. Gürültü yapmayacağız. Şimdi gidin ve eğlenin. Merhaba. Küçük bir plan değişikliği. Şimdi...
Amy?
Evet Bob.
Kanepe nerede?
Aa, üzerinde uyuduğun o eski şey mi? Temizlemeye yolladım.
Biliyor musun, genelde kanepeleri evin içinde temizliyorlar.
<laughs> Ama bazı şirketlerse bunu evde yapmıyor. Sanırım özel bir işlemden geçiriyorlar.
Aa tabii. Evet. Güzel o zaman. Ben de alt kattaki kanepede uyuyacağım.
Evet, hiç sanmıyorum. Bir fiyatına iki tane indirimi vardı da.
Biliyor musun, kendini kurnaz sanıyorsun ama garajda şişme yatak var.
Patlattım.
Çılgın particiler. İşte bir kalem ve kağıt. Aranızda sohbet edin. Tamam mı? Alın bakalım. Ne? Ne dedim ben? Sadece titreşim. Evet. Ceplerindeki bozuklukları boşalt.
Babam geliyor.
Herkes odama girsin. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi yürüyün. Hadi, hadi. Au!
Bozukluklar.
Evet.
Orada her şey yolunda mı?
Evet, iyiyiz. Yani evet, biz çok iyiyiz.
Bir ses duydum sanki.
Aa, hayır, hayır, hayır. Burada hiç ses yok baba. Sadece iyi geçinen bir abi ve kız kardeşin sesleri. <laughs> Aa.